Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimiz final olmasın ve Seyran güçlü dursun diyenler kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde Seyran'ın iş dünyasına girişi Ferit için büyük bir problem haline gelecektir. Öte yandan Efe'nin Seyran'a karşı olan tavırları ve yakınlaşma cevapları epey dikkat çekecektir. Seyran ise bu durumu Ferit'e karşı gözdağı olarak kullanmaya başlayacaktır ve kendisini kıskandıracaktır. Efe'nin bu hareketleri hoşuna gitmeyen Ferit ise Abidin'le birlikte onun gerçek yüzünü ortaya çıkaracaktır. Dizimizi seviyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.